Gergin uykulardan, kör gecelerden bir sabah gelecek kardan aydınlık. Gergin uykulardan, kör gecelerden bir sabah gelecek kardan aydınlık. Sonra düğüm düğüm bilmecelerden bir sabah.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Bugün burada e, Verdiğin Senin İnsani Yardım Derneği olarak Suriyeli kardeşlerimize bir yardım faaliyetinde bulunuyoruz. E, Dünyayı kasıp kavuran koronavirüse karşı Türkiye'li Müslümanlar olarak biz de hijyen paketleri hazırlıyoruz. Suriye'deki kardeşlerimizin ne bir yoğun bakım ünitesi, ne bir hastanesi, tabiri caizse ellerini yıkayacak sabunları dahi olmadığını biliyoruz. Biz de Türkiye'li Müslümanlar olarak elimizden gelen gayreti ve çabayı onlar için sarf ediyoruz. Bugün e, İstanbul'dan kalkacak olan tırımız Antep, Antep'e uğrayıp oradan gıda kolilerini de yükledikten sonra İdlib sınır kapısına doğru hareket edecek. E, bu yardımlardan dolayı başta Ebu Muhammed olmak üzere bütün hayırsever kardeşlerimizden Allahu Teala razı olsun. Allah ecirlerini kat kat versin.
Gökten yağmur yağmur yağacak renkler, daha hoş kokacak otlar çiçekler. Gökten yağmur yağmur yağacak renkler, daha hoş kokacak otlar çiçekler. Ardından bitmeyen mutlu gerçekler, bir sabah gelecek kardan aydınlık. Ardından dinmeyen mutlu gerçekler, bir sabah gelecek kardan aydınlık. Bir sabah gelecek kardan aydınlık.